Tuz mağaramız bu yıl Haziran ayında biz ziyaretçi almaya başladık. Haziran ayından itibaren bugüne kadar yaklaşık elli bin civarında ziyaretçimiz buraya geldi. Tabii bir turizm destinasyonu olarak, turizm uğrak noktası olarak önemli bir alan burası. Türkiye'de örnekleri var ama bu kadar genişlikte, bu kadar derinlikte ve galeri boşluğu, galeri genişliği bu kadar büyük olan başka bir örneği yok ülkemizde.
Wave Beats Music.